Seni öpüyorum ama sana kızgınım. Niye? Kavga ettiğim için neden olabilir ki? Ha. O zaman sen de öyle davranma, tamam mı? Annem nerede?
Annem bizi bu gece baba kız yalnız bırakmak istemiş.
Onu da mı üzdün kızım?
Hayır, o bana kızdı. Fıstıkımı üzdüğüm için azarladı beni.
İyi yapmış.
Uzanabilir miyim yanına?
Sen biliyorsun.
Balım, bugün hiç görmemen gereken bir şey gördün. Çok yanlıştı. O yüzden senden özür dilerim.
Annem babam başka bir şey kızgın dedi. Neye kızgınsın?
Doğru söylemiş, seninle hiçbir ilgisi yok. Bazen büyükler bir şeye sinirlenir. Kimseye anlatamaz. İçine attığı için de saçma sapan hareketler yapar.
Bana söyleyebilirsin. Hiç kimseye söyleme.
Biliyorum. Sen biraz daha büyü, baba kız konuşuruz her şeyi.
Açıyor mu?
Hayır, şaka yaptım.
He.
Başta biraz acıdı ama sonra geçti hemen.
Bir de o adamlardan özür diledin mi? Barıştınız mı?
Evet, özür diledim, barıştık.
Hı hı. Ata yalnız başıma binmek istemiyorum.
Tabii ki. Nasıl binmek istiyorsan öyle bineceksin.
Büyük çocuklar tek başına biner. Ben de büyüyünce binerim. Yoksa sen benim çabucak mı büyümemi istiyorsun? O yüzden mi?
Hayır, hayır. Aksine ben senin büyümeni hiç istemiyorum, biliyor musun? Seninle geçirdiğim her saniye o kadar değerli ki balım benim için. Ne diyorsun? Affedebilecek misin beni? Barıştık mı?
Yanında yatmalı uyumalı olursa... Belki.
Bir düşüneyim bunu.
Nasıl fikir?
Bence çok güzel bir anlaşma.
Tamam.
Hadi gel bakalım. Gel bakalım.
Ya gıdıklama, çok gıdıklanıyorum.
Pardon, pardon. İsterik olmadı.
Baba, sen hep gül, hiç kızma.
Tamam fıstık.
Nejat Bey için yarın çok zor bir gün ya.
Öyle.
Yani düşünsenize onca sene hiç görmüyorsun, sonra yarın böyle birdenbire laps diye karşına çıkıyor. Ay, insan nasıl hisseder hiç düşünemiyorum. Çok da üzülüyorum Nejat Bey için.
Yalnız kalmaması lazım. O yüzden ben de yalnız bırakmayacağım ve atlatması için ne gerekiyorsa yapacağım.
Arkadaşlar bugünler için vardır.
O da benim için aynısını yapardı.
Yani yapardı da siz biraz ketumsunuz ya. Yani işte.
Değilim.
Efendim? <laughs> Ay değil misiniz ya? Hande Hanım mevzusunu kimse bilmiyor diyorsunuz. Onca sene acı çekmişsiniz. Nejat Bey bile söylememişsiniz ketum değilim. Hayır efendim, siz ketumsunuz.
Heh, açığımı da yakaladın.
Öyle bir niyetim yoktu tabii ki. O yüzden söylemedim.
Bakma öyle, cevap düşünüyoruz.
Ay, çok özür dilerim. Buldunuz mu?
Yani karakter meselesi herhalde. Ciddiye almıyor gibi görünmek, her şeyi şakaya vurmak, gerçek duygularımı anlatmaktan daha kolay geliyor olabilir.
Eğer bir gün gerçek duygularınızı anlatmak isterseniz ben dinlerim.
Allah Allah. Hande'yi hiç sevmiyorsun ama.
Sizi seviyorum.
Baba, gidebilirsin artık. Çok yer kaplıyorsun. Affettim seni ama uyuyacağım artık.
Nasıl yani? Yanlış mı anladım ben? Artık kovuyor musun sen beni yataktan?
Hayır öyle değil.
Nasıl peki?
Ya işte uyuyacağım ki.
Bak bak şuna bak. Boyu uzamış da artık babayı gönderiyor yataktan.
Hadi iyi geceler, öpücüğünü unutma.
Oh.
İyi geceler. Aa, babam resmi göstermeyi unuttum.
Daha iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ne olacak şimdi?
Olması gerektiği gibi olacak.
Olması gereken ne?
Aylin'den boşanacağım.
Mahkeme yarın sabah. Gidip bitireceğim bu işi.
Aslında bu çok önceden olmalıydı ya. Doğru karar. Peki hazır olduğuna eminsin değil mi?
Sabah emin değildim ama artık kararımı verdim.
İyi güzel. Sanırım fikrini değiştirmene Suna'nın da yardımı olmuş.
Sağlıklı düşünemiyordum ki Hayri. Suna beni kendime getirdi.
Peki şimdi çok mu sağlıklı düşünüyorsun?
Boşanıyorum işte. Aylin'i hayatımdan sonsuza kadar çıkarıyorum.
Sonra?
Sonra? Yani
Ya Suna'yla nasıl devam edecek ki? Suna ilk gün buraya geldiğinde sana ifade ettiklerinden daha fazlasını ifade ediyor şimdi. Hatta bahçede konuşmuştuk ya. Suna'yla asla olmaz demiştin bana, hatırladın mı?
hatırladım.
Yani acıklı olan gerçekten bunu söylemek istemiyorum ama sen haklıydın. Ha, Kayra varken nasıl olacak? Ne diyeceksiniz Kayra'ya? Hayır yani Suna bundan sonraki hayatını Aylin olarak mı devam edecek? Ne olacak?
Hayır, önce bir izin ver boşanayım, tamam?
Bu yüzden kızgınmış. Kandırdılar beni. Annem boşanıp gidecek. <laughs>